Dua ile dans ediyor. Allah'ım susayım dedim. Susayım. Ondan sonra e, Safiye dedi ki görüyorsun değil mi dedi. İşte hep böyle sen gelince siz dedi gelinceye kadar da dedi bu şekilde dedi. Oynuyor. Niye oynuyor? Bir de saygıdan bahsediyor. Fil'e saygı duyuyor, duaya saygı duymuyor. Değil, Ne bu? Bırak görsünler. Burçesver Soy Ganj Nehri kenarında güneşlenmek isterken bir inek tarafından nasıl dayalanmıştır? Ano halkını pasaportumdaki fotoğrafa benzetemeyen polisler ne zorluk çıkarmıştı ama. Suresli izdarcı. Yes, my my picture. It's your original passport. Yes, original. Oh, can you open your glass? Yes. Okay, let's see. Fully, fully, not upside. Oh, sorry. I am. No man. Oh, sorry. No, no, no. What's the problem Why? with the tip of the glass? problem? Just Bu Bir sıkıntı mı var bana? Ya Safiyeciğim, e, e, kaç tane yer gezdik şu seyahatte. Kim? Şuna katıldık, sen değilsin no, diyor. No. Bu kadar dünyayı gezdi bir defa. Benim duty, şey. Ne oluyor <laughs> ya? Ne yapıyorsunuz be benim arkadaşım? Why? Um, already Sorry. I am Banu Alkan. This picture the same. No, no, no. It's not ah, It's... a... Ah, Safiye Can Alkan'a bir şey götürüyorlar. Burcu. Ah, okay. ah. It's not your passport, okay? Ah. No, this, no. Let's see this my my passport. passport. This is yeah. What is your purpose of visit? Uh, uh, holiday. I, I love, I love uh, Nepal. Yes. Türkiye'nin en ünlü yıldızıyım. Türkiye'nin en ünlü yıldızıyım. Siz real man. Aa, dur inandı galiba. Aa, bak bak yüzü falan değişti bir anda. Fotoraftan sonra. Ay çocuğum <gülüyor> <gülüyor> gülmeyeceğim <gülüyor> diyorum gülüyorum Allah'ım ya. Biz akşam de götürebilirsin yani. Bakıyor yüzün değişti gülmeye başladı. <laughs> I'm so sorry. Aa, <laughs> I'm so sorry please. Momo öğrenmek için gittikleri evde <laughs> Nepallilere mantı yapmayı öğreten dünya güzellerimiz ülkemizi başarıyla temsil etmişti. Burada şey var soğan var sarımsak var ha var yo. Ee, tamam. this are the, uh, <Gülüyor> şey tanga gibi. Bu ses vegetable vegetarian vegetarian okay. So this is the meat. meat. İçinde Et olan o. <laughs> Siyazlık. This we don't put garlic. Da. No S garlic. Sarımsak yeah. yokmuş <laughs> Ama soğan like like, oh. koktu. No, çıkın var. Yes. Yeah, çıkın. This, is, şura, yeah. Yeah. Ah. Like this yeah. Genelde böyle yemek yaparken şarkı söylerlermiş. Ha. Ya. Ha. Evet. Şey ta soda. Oh Şe please. Nanzo zom zom. Ne la chunse yo <laughs> tan de So yalana. Yeah, Ay harika ne bir anıt. Şey çok güzel. Oh. Ee, oh. Yani çok keyifli. <laughs> evet abi. Be, yeah. Yeah. söyle. Böyle. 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 Bu, bu bu böyle böyle güler kendi ah. kendine dalga geçer. Ya Sağol güldürüyor estağfurullah. İze haltibi estağfurullah evet. falan. Ha gösterim sen anladınız mı siz bunu? Ha. Ha. <laughs> Anladın mı? Ha. Yes, okey. <laughs> madam, madam. Ee, sos evet. hangisi Çiğ. hangisi? Acılı sos. Şu mu sos? Oh. Hiç oh. Hiç o. Bu mu? Böyle. Evet. Bakayım böyle. Çok kıymetli üçer tane veriyorlar. Evet, sen doyar mısın üç tane? Üç tane vallahi doyarım be. Bunlar ya. kocaman kocaman vallahi doyarım. Salata var bak. Ah. Momonuzda kimin gözü kaldı acaba Banu Maşallah Safiye Hanım koca bir mumuyu tek hamlede yuttunuz ya. Helal olsun. Bülent Ersoy'u başkent Katmandu'da makyajından dolayı bu da salmaları en unutulmayacak anlardan biriydi. Bu bıraktılar. Bana doğru geldiler. Ne oluyor dedim bir enayilik mi var acaba anlayamadım. Bismillahirrahmanirrahim. Budist rahiplere özgü turuncu kıyafeti ve yapılması saatler süren bu da makyajıyla etkileyici bir hale bürünen Brent Hersoy kendisini gören Budistler tarafından yoğun bir ilgiyle karşılanıyor. Yani insanlar normal gidecekleri yoldan şaşırıp veya orayı bırakıp benim arkamdan gelmeye başladılar. Çok ıı, mutlu oldum yani ben. benim dünya güzellerim.